Gerçeğin meyvesi.
Yüreğinizdeki Elohim'in Sözleri.
Yaşam yolu.
Vahiy dört, üç.
İbraniler on yirmi.
on sekizinci. Gerçeğin meyvesi. Can damarı gerçeği yüreğinizden çıkarın ve onu iyi bir toprak yapın. Gerçeğin tohumlarını ekin ve gerçeği yetiştirerek meyve verin. Araziyi geri almak İncil'in at ya da yapma dediği yalanı bul, onu yüreğinden çıkar ve onu verimli toprak yap. Gerçeğin tohumlarını ekmek mukaddes kitabın saklanmasını söylediği hakikati bulun ve hakikat tohumunu verimli topraktan yapılmış yürek tarlasına ekin. Onu işleyin ve hakikatin meyvesini verin. Gerçeğin meyvesi, gerçeğin meyvesi. Proje, proje, atın gitsin. Proje, yapma. Proje, kalsın. Proje, yap.
iki. Proje, yapma. Kalbinizden yalanı çıkarın ve onu verimli bir toprağa dönüştürün. Yaşam yolu. Yaşam yolu. İbraniler on yirmi.
Markos on on dokuz. Onun buyruklarını biliyorsun, adam öldürmeyeceksin, zina etmeyeceksin, çalmayacaksın, yalan yere tanıklık etmeyeceksin, kimsenin hakkını yemeyeceksin, annene babana saygı göstereceksin. Luka altı yirmi dokuz. Bir yanağınıza vurana, öbür yanağınızı da çevirin. Abanızı alandan mintanınızı da esirgemeyin. Luka altı otuz. Sizden bir şey dileyen herkese verin, malınızı alandan onu geri istemeyin. Luka altı otuz beş. Yeryüzünde kimseye, baba, demeyin. Çünkü tek babanız var, o da göksel babadır. Luka altı otuz yedi. Başkasını yargılamayın, siz de yargılanmazsınız. Suçlu çıkarmayın, siz de suçlu çıkarılmazsınız. Başkasını bağışlayın, siz de bağışlanırsınız. Luka dokuz elli. İsa, ona engel olmayın, dedi. Size karşı olmayan, sizden yanadır.
Luka on yirmi. Bununla birlikte, ruhların size boyun eğmesine sevinmeyin, adlarınızın gökte yazılmış olmasına sevinin. Luka on iki on bir. Sizi havra topluluklarının, yöneticilerin ve yetkililerin önüne çıkardıklarında, kendimizi neyle, nasıl savunacağız, ya da ne söyleyeceğiz, diye kaygılanmayın. Luka on iki yirmi dokuz. Ne yiyeceğiz, ne içeceğiz, diye düşünüp tasalanmayın. Luka on iki otuz iki. Korkma, ey küçük sürü. Çünkü babanız, egemenliği size vermeyi uygun gördü.